Zoom atsana Çağrı şuna.
Türk, Türk ifşa arka planı da var.
Hasan sen hangi pornoda gördün oğlum bu hareketi?
Bir de gitmiş Nike çorap giymiş ya.
Oğlum köprü altında mı çalışıyorsun?
Lan amına kodumun Hasan'ı. Sen bu, bu pozla bu pozla Facebook'ta bütün yaşlıların amına koyarsın. Bizimle niye yüz bir oynadın?
Şu pozisyonda İstoçi'si uyansaydı ne yarrak yiyecektin aslında.
Ulan adam var ya hayatı sorgulardı.
Kalpten giderdi oğlum adam.
Koptum ananı sikim koptum. Ya bu nasıl bir ceza bilinci amına koyayım.
Bilendi ama adam söyledi amınıza koyacağım dedi.
Sana bu gece bir attırsan attırsınlar da göre ben amını.